Sarmaşık. Bu sarmaşık özellikle şekere karşı direnci koruyor. Tükettiğimiz takdirde çayın içerisinde bağırsaklarda günlük kullandığımız şekerin %30'unun emilimini azaltıyor.
Geliyoruz bu bitkilerin karışımlarından oluşan çayımızın demlenmesine.
Asla kaynatma söz konusu değil. Burada yapmamız gereken şey demleme yöntemi. Şurada gördüğünüz gibi bir içim için burada barut ağacı kabuğunu dikkat ediyorsanız Evet, küçük parçalar haline bölüyorum mümkün olduğunca.
Ben tutayım sana.
Bundan şu kadar bir parça attık. Buraya hemen geliyoruz. Matemiz var burada. Mateden şöyle küçük bir tutam. Burada kekiğimiz var. Yine kekiğimizden küçük bir tutam.
Parmak ucuyla alıyoruz hepsinden.
Evet, parmak ucuyla. Burada gördüğünüz gibi çoban çökerten var. Ondan küçük bir tutam. Yeşil çaya geliyoruz. Yeşil çaydan tutamımız biraz büyüyor. Gördüğünüz üzere. Biberiyemiz var. Biberiyemizden de küçük bir tutam.